Evet. Sıktakini dün uçurmuştuk teke. Bugün de bir uçuralım. Bakalım ne yapacak. Topla. Heh. Topla lan topla. Bırak. Bırak oynamayı oğlum, bırak. Heh, topladım. Dün de kaldırmıştık bugün. Bak çok yükseldi hemen ya. Tehlike o hava. Ama Hollanda'da karsam gelecek diye herkes herhalde odun modun yakıyor ama çok pis koktu lan memleket. Rüzgar da almıyor burası. Ama ben de. Evet. Nerede uçuyor? Gitti ama nereye gitti bilmiyorum. Gelir mi? Gelir ama ne zaman gelir? Yabaniler de beni gördü ya. Sanki benim kuş anasını satayım ha. Oğlum ne hata nereden geliyor bak, kapattı. Hop döndü. Böyle bak. Kavakların orada. Kavakların oradan. Bakayım. Bak geliyor. Kapattı geliyor bak. Ne hızla geliyor bak. Bak, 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 bak. Bak, bak, bak. Şu yok ama es geçti döndü. Çok fena geliyor ya bu hayvan. Kar mı yağıyor, çiseliyor mu anlamadım ki. Gel. Gel. Şimdi kuşları serdim. Gel. Bak yine kavakların orada. Bak dönüyor. Yukarıda. Bu sefer üstten geliyor. Geri alayım. Çok yukarıda ya. Aşağı düşmesi lazım ki. Aha, aha bak, bak kapatmış adam. Evin arkasına geçti. Bak, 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 bak. Vay yavrum benim be. Abi çok fena atıyor ya. Oo, takla bir şey güzeldi bak bu sefer. Gel. Vay yavrum benim be. Ay canına kurban olayım. Aferin sana kızım. Aferin sana. Eşleştirdim mi? Çok kızgınlar. Kuş yok elimde, hep dişi. Kapattı. Kapattı. Of.
Vallahi mermi gibi çıkıyor gidiyor ya. Dişiler kendiliğinden yumurtladı ya. Bak nereden geliyor bak bu sefer. Patlattın kuşu havadan ha Kamiller. Ama iyi iyi. Şşt! Bak yakalarım. İyi abi. Siz bilirsiniz. Hadi girin götünüz yiyorsa içeri. Hadi. Hadi girin götünüz yiyorsa. Heh, size açık kapı. Götünüz yiyorsa girin. Bak, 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 ta nereden kapattı bak. Açtı kendini yine. Bak en aşağı 400 metre ha. Geliyor. Bak. Ağaçların arkasından geçti. Nerede? Oo, baba. Vah. Aa, çok sıkladı. Devam ki, devam ki. Yine gitti. Aa, açılıyor yine. Ta nereye gitti? Ya çiseliyor bir daha ya. Bak şimdi. Kavağın arkasında. Kapattı. Bak. O tarafa geçti yine. Nerede? Geldi. Geldi. Az gez kızım gez. Biraz gez ya. Çok sıklama kendini. Darlama. Bak yine gitti. Aynı yere gitti. Bak yine kapatıyor. Şimdi bu sefer kavağın oradan gelecek herhalde. Dönüyor çünkü. Ah bak kapatıyor. Ne o geri gitti binaların üstüne. Döndü oradan. Uf, ne döndü lan? Geliş hızına bak. Abi çok hızlı geliyor, şu üstten çıkacak. Geldi. Iy ters dedi. Yine gitti. Tersledi. Bakın yabozlar size söylüyorum. Yakalarım, yalan olursunuz. Hadi girin abi. Götünüz yiyorsa girin. Ellemek istemiyorum sizi bak. Girin. Geldi. Uçak yine geliyor. Allah'ına kurban be. Şu kuyruğun gelsin ses de gelecek. Şap şap edecek taklada. Heh.
Aferin lan sana. Harbi helal olsun. İyi gezdin, iyi girdin. Bak çok sık giriyor. Çok darladı kendini. Kuşları içeri mi soksam ya? Ama neyse insin, hava da çok kötü. Bak. Vazgeçtiğim bir kuştu ya. Çok sıklıyordu. Kuyruğunu da çektim. Aferin. Aferin. Zaten şimdi çalıştın çalıştın. Ekeliğinde bunun yarısını yapacaksın anasını satayım. 10 seferin 5'i gelecek. Bak kapattı. Kavağını oradan yine kapattı abi. Bak geliyor. Yok. Süzülmedi. Süzülecek. Şimdi. Aferin aferin. Üstü bağlamıyor. Devamı olacak demek ki. Hemen annesinin babasını işleyeyim onu. Aferin lan. Gönlümün sultanı olmaya geldim. Bak kapadı. Abi nasıl geliyor ya? Nasıl geliyor böyle ya? Allah'ına kurban emmoğlu. Kuyruğu gelsin kuyruğu. Sen de git daha. Bak şimdi abi çok uzaklara gitti. Oradan gelecek bak şimdi. Dönsün kavağın arkasına. Dönmedi. Geriden kaldı. Şerefsiz ya. Hadi gir içeri. Hadi götün yiyorsa gir içeri. Oo, ta nereden düştü lan? Vay yavrum benim be. Vay yavrum benim be. Adamsın adam. Adamsın. Ta nereden düştü lan? Lan lan lan. Abi şu çatıya inmeye iyi alıştın ama ha. Olmuyor. Yerin bura.